Anlatılacak, konuşacak çok şey var tabii de.
Evet.
Adıyaman'ın e, bulunduğu yerin biraz daha üzerine çıtasının çıkması noktasında şimdi e, bakıyoruz e, işte on on beş yıl öncesine göre e, iyi bir durumda, çok fark etti kamu yatırımları noktasında ama e, daha iyi noktaya gelmesi için e, ilgililerin, yani siyasetçilerin, bürokratların, gerçi bürokratların bir fonksiyonu kalmadı bu süreçte ama siyasetçilerin ve sivil toplumun diyeyim, gazeteciler ve sivil toplumun içerisine katarak,
Evet. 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 Sivil toplum da kalmadı da gene evet.
yani e, gazeteciler ve sivil toplumun içerisine katarak e, ve siyasetçilerin e, neler yapması lazım bir çıta daha yukarı, yukarı çıkması için?
Evet. Evet. Yani ya bir kere işte ben mesela diyelim ki ben kırılmışım, küsmüşüm diyorum. Yani öyle diyoruz ama Adıyaman'a <laughs> yani ya kırılsak, küssek de bizleri omuzlayacak, defnedecek insanlar bunlar yani.
Yani ilk etapta senin gibi kırılmışlar mı? Başkanım nasıl seni omuzlayamayız ki biz yani <laughs> biz seni nasıl omuzlayalım?
Ya yani bu, bu, bunca sene biz bu kenti taşıdık. Yani bizi de buradan kabristana kadar onlar taşısın yani. Ne var? Ne olacak? Şimdi zaten bu şehirle ilgili beni konuşturdukları zaman diyorum ki Adıyaman'ın en güzel hizmeti nerede biliyor musunuz? Diyorlar nerede? Diyorum onun mezarlıkta. Başka bu kentte yaşamak için bir yer yok ki. Ancak ölünce yaşarsın diyorum. En yeşil yer diyorum mezarlık, en derli toplu yer mezarlık, en temiz yer de mezarlık.
En bakımlı yer mezarlık.
He, hizmeti orada görürsünüz diyorum. Hadi yerin. <laughs> Şimdi e, Sayın Belediye Başkanımız Hüsrev Kutlu'yla bizim çok e, derin hukukumuz var. E, Allah işinin gücünü rast getirsin, başarılı kılsın.
Bari e, Hüsrev Bey demişken e, Hüsrev Bey'i başarılı buluyor musun?
Evet. Şimdi biz Hüsrev Bey'le öğlen saatlerde Kaleiçi Pazarlığı'nda karşılaştık. Dedi ki Zeynel Bey senin köşe yazını okudum dedi. iki bin on sekiz Adıyaman'ı başlıklı. Ee, ben dedi o köşe yazındaki eleştirilere dedi katılmıyorum başkan. Fikrini beyan etmişti. Tabii biz orada eski Adıyaman'ın daha yaşanabilir olduğunu, insanların daha mutlu olduğunu yazmıştık. Halbuki hepimiz perişan, fakirdik, açtık. Ama o zaman insanlar daha mutluydu, daha güzel oynuyorlardı. Bu kadar çeşit Facebook, Twitter, Instagram, dijital e, televizyonlar, e, cep telefonları vesaire yoktu. Bu kadar araç gereç yoktu. İnsanlar mutluydu. Herkesin evi bahçeliydi, genişti. Oyun alanı çoktu. Herkes birbirini duyuyordu. Herkes birbiriyle ilgiliydi. Bir mahallede, sokakta bir vatandaş ölse bütün mahalle ona saygı gereği radyosunu, televizyonunu kapatır. Düğününü ertelerdi.
Ya o eski şeyler kalmadı Sayın Başkanım ama onlar
Yani yani biz kültürel olarak e, vesaire vesaire kültürel olarak vesaire çok geriye gittiğimizi söyledim.
o yozlaşma
Şehrin yaşanmaz bir hale geldiğini, cadde kaldırımların insan nüfusunu kaldırmadığını, kent merkezini kaldırmadığını, taşıyamadığını, zaten e, e, Şehirde şöyle Hüsrev Bey'in vatandaşa halka bir vaadi söz konusu olmadı. Hüsrev Bey belediye başkanı olmayı da çok istemiyordu. Mevcut belediye başkanı Necip Bey'in başkanlık stilini ve icraatlarını beğenmiyordu. Gitmesi için siyasetçi olarak çaba gösterdi. Belediye başkanı olmayı düşünmüyordu. Pozisyon kendine doğdu. Kendi belediye başkanı oldu. Adaylığı açıklanmazdan önce de beni aradı böyle bir gece vakti. Dedi Zeynel dedi ben adaylığım nasıl olur dedi. Aday olmam söz konusu. Ben de dedim menfi yönlerini söyledim kendisine. Ama e, Hüsrev Bey bir vaatte bulunmadığı için de sen onu yargılayamıyorsun. Gelirken de giden yönetimin borçlarını ödemeyle geçirdi yıllarını. Ee, yani gel ya yok yok.
Anlaşılan Hüsrev Bey'i başarılı buluyorsun. Yani Hüsrev Bey'e şimdi hükümetimiz e, Afrin'e zeytin dalı e, operasyonu düzenliyor.
Evet, evet.
Siz de Hüsrev Bey'e zeytin dalını uzatmış gibi bir e, izlenim edindim.
Yok. <laughs> Yok şunu söyleyeyim.
Son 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 cümlenizi alayım.
Yerel yönetim, yerel yönetim olarak Adıyaman iyi yönetilmedi kardeşim. İyi idare edilmedi. Ya genel idareyle çekişmeli olan ya siyasi olarak birbiriyle çekişen bir yapı söz konusuydu. Adıyaman'da yapılmış belediye hizmeti olarak Mustafa Bey göstereceğin elle tutulur, görünür bir saat kulesindeki saat heykeli var. Üzerinde karakuş olan, saat olan heykel var. Elle tutulur yani elle göstereceğin. Onun dışında Adıyaman Belediyesi zaten eski kendi binasında hizmet veriyor. Bir de terminal binası yapıldı. Otogar. Otogar yapılırken de hepimiz, ben de başta olmak üzere yerinin yanlış olduğunu defalarca söyledik.
Yanlış dedik.
Ve şimdi Adıyamanlar ellerinde valizler Ünal Petrol'ün önünde, hükümetin önünde Adıyaman otobüsünü bekliyorlar. Yani Adıyaman'da otogar var mı yok mu belli değil. Ben zannedersem de otogar bu yönüyle atıl duruma düşmesinden dolayı da zarar ediyor. Belediyeye de zarar olarak geçiyor yerini yanlış yaptıkları için. Defalarca uyarılmasına rağmen de orada ısrar edilmesi de Adıyamanlara zarara uğrattı. Bunun vebali de ağır, ahirette hesabını öderler yani.
Sayın Başkanım çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Programımızın sonuna geldik.
Adıyaman'ın daha mutlu, sağlıklı, huzurlu, güzel günlerde olmasını arzu ediyorum. Afrin'de e, cihat eden ülkemizin, milletimizin bekası için hayatını, gö göğüslerini kurşunlara, füzelere e, siper eden askerlerimize de muvaffakiyetler diliyorum. Yaralılara da şifalar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Çok sağ olun.